Bu videomuzda Zirve Nova 2.0'da e-defter gönderimlerini kolaylaştıran bulutta imzalama ve yedekleme ürünümüzden bahsedeceğiz. E-defter bulutta imzalama ve yedekleme sayesinde e-defter gönderimlerinizi daha hızlı tamamlayabilir ve yıllık e-defterlerinizi 10 yıl boyunca değişmez bir şekilde yedekleyebilirsiniz. Bu sistem mükelleflerinizin mali mührüne ihtiyaç duymadan defterlerini göndermenizi sağlar. Böylece gönderim süreçleri daha hızlı ve pratik olur. Mali mühür ihtiyacı kalktığı için son kullanım tarihi, kayıp ve bozulma gibi sorunlar da ortadan kalkar. E-defter bulutta imzalama ve yedekleme kullanıldığında dosyalar otomatik ve güvenli bir şekilde yedeklenir. Bu sayede dosyalara istediğiniz zaman ulaşabilir ve paylaşabilirsiniz. Yoğun dönemlerde performans iyileştirmeleriyle defterlerinizi daha hızlı oluşturabilir ve gönderebilirsiniz. E-defter bulutta imzalama ve yedekleme ürünümüzü denemek için paketinize bir adet ücretsiz tanımlıyoruz. İstediğiniz bir firmanızda aktifleştirebilirsiniz. Ancak bu işlemler için öncelikle e-defter muvaffakatname başvurularının yapılmış olması gerektiğini unutmayın. Şimdi sıra geldi bulutta imzalama ve yedekleme ile e-defter gönderimi ve yedekleme işleminin nasıl yapıldığına. Mali mühre ihtiyaç olmadan ürünü kullanabilmek için Dijital Vergi Dairesi'nden uyumlu yazılım muvaffakatnamesi, Zirve Bilgi Teknolojileri Sanayi Ticaret AŞ olarak vermesi yeterli olacak. Bulutta imzalamayla e-defter gönderimi için öncelikle admin işlemleri firma listesi modülüne giriş yapılır. Firma listesinden ilgili firma için e-defter sekmesinde yer alan Aktifleştir butonuna tıklanır. Açılan ekranda e-defter dönemi seç alanından dönem seçimi yapılır. Ardından e-defter planı seç alanından e-defter gönderiminde buluttan imzalama ürünü kullanılacağı için e-defter bulutta imzalama seçilir. Eğer ara dönemde e-deftere geçiş yapıldıysa e-defter başlangıç tarihi yazılmalıdır. İlgili alanlar doldurulduktan sonra aktifleştir butonuna tıklanır. Eğer mevcuttaki e-defter standart planını kullanan bir firma, bulutta imzalama ve yedekleme ürünle e-defter gönderim işlemleri yapılacaksa, e-defter planı sekmesinde Yükselt butonuna tıklayarak e-defter bulutta imzalama planına geçiş yapılabilir. Bulutta imzalamayla e-defter gönderimi için firma seç alanından ilgili firma ve yıl seçildikten sonra firmaya git butonuna tıklanır. Ardından e-işlemler, e-defter işlemleri adımları takip edilerek modüle giriş yapılır. İmzalama ayarı butonuna tıklandığında ekrana imzalama ayarı sayfası gelecektir. Bu alandan e-defter bulutta imzalama seçeneği seçilir ve kaydet butonuna tıklanır.
İmzalama ayarı seçimi yapıldıktan sonra e-Defter Hazırla butonuna tıklanır. E-Defter Hazırlama ekranındaki bilgileri kontrol edildikten sonra e-Defter Oluştur butonuna tıklayarak e-Defter dosyaları oluşturulur. E-Defter işlemleri modülü içerisinde yer alan tabloda daha önce oluşturulan defterler görüntülenecektir. Oluşturulan e-defter seçildikten sonra dosyayı imzala butonuna tıklanır. Açılan ekranda e-defteri imzala butonu aracılığıyla defterler imzalanır. İşlem tamamlandıktan sonra durum sütunu altındaki bilgi e-defter imzalandı olarak güncellenecektir. E-defterler imzalandıktan sonra GİB işlemleri GİB'e gönder butonuna tıklanır. GİB'e gönder butonuna tıklandıktan sonra ekrana gönderim yapılacak pakete ait bilgiler gelecektir. Gelen bilgi için evet butonuna tıklayarak gönderim işlemleri başlatılır. Gönderim işlemi yapıldıktan sonra ise GİB işlemleri GİB'den sorgula adımlarını takip ederek gönderim işlemi yapılan defterler için sorgulama yapılır. Bu aşamada Zirve Nova 2.0 GİB sistemine bağlanarak gönderilen berat dosyalarının tamamı için durum kontrolü yapıyor ve beratların ulaşıp ulaşmadığı veya ulaşan beratların kabul edilip edilmediği yönündeki bilgiyi durum sütunu altında paylaşıyor. Örneğin gönderilen berat sorunsuz şekilde ulaştıysa ve kabul edildiyse durum sütunu altında paket GİB tarafından kabul edildi bilgisi görüntülenir. Gönderilen beratların GİB onaylılarını indirebilmek için GİB işlemleri onaylı beratı indir adımları takip edilir. Bu işlem yapıldıktan sonra durum sütunu altında onay beratı alındı bilgisi görüntülenir. E-defter gönderimin süreçlerinin tamamlanmasıyla birlikte yedekleme işlemi otomatik olarak gerçekleşir. Ayrıca bir işlem yapılmasına gerek yoktur. Yedeklenen defterler seçilen defteri indir butonuna tıklayarak bilgisayara indirilebilir. Böylelikle mali mühürü gerek kalmadan, tek ekranda ve ek bir program kurulumuna ihtiyaç duymadan e-defter bulutta imzalama ve yedekleme ürünüyle hızlı bir şekilde e-defter berat dosyaları gönderilmiş olacaktır. Keyifli kullanımlar dileriz.